Harekat iki safhada icra edilecektir. Birinci safha hazırlık ve teşkilatlanma safhasıdır. Bu safhada seferde kurulacak birlikler seferberliğin ilan edilmesiyle birlikte teşkil edilecek. Sıkıyönetim planları gözden geçirilecek ve güncelleştirilecek. Taktik harekat merkezleri 24 saat esasına göre faaliyete geçirilecek. Birlikler öncelikle sıkıyönetim görevlerine yönelik eğitim icra edecekler ve eğitim noksanlıklarını gidereceklerdir. Sıkıyönetim görevlerine yönelik teşkilatlanmalar kışlalarda tamamlanacaktır. Bu kapsamda detayı planın emir komuta münasebetleri ve sorumluluk sahaları ekinde belirtildiği şekilde Kolordu karargahında görevli personelin tamamı sıkıyönetim karargahında görevlendirilecek ve Kolordu karargahı sıkıyönetim karargahı olarak teşkilatlanacak. Sıkıyönetim karargahında görev yapacak temsilciler mülki makamlarla koordine edilerek Kolordu karargahına davet edilecek ve oryantasyon eğitimi verilecek. İstanbul, Sakarya ve Kocaeli illerinden sorumlu tali bölge komutanlıkları mevcut kuvvetlerini 3 mekanize veya motorlu piyade takımı ile bir tank takımından oluşan birlikler şeklinde teşkilatlandıracak. Müstakil görevlerde bu birlikler üst rütbeli bir subayın komutasında görev yapacaklardır. Tali bölge komutanlıklarınca kritik noktalarda ve özel operasyonlarda kullanılmak üzere polis ve askerlerden oluşan özel timler teşkil edilecek. Bu timlerin teşkilatı mevcut kuvvetler ve görevin özelliğine göre tali bölge komutanlıklarınca belirlenecektir. Jandarma, polis ve Milli İstihbarat Teşkilatı istihbarat birimleri ile elemanların çalışma esasları belirlenecek ve yeniden teşkilatlandırılacaktır. İstihbarat temininde çeşitli maksatlarla kullanılan kamera sistemlerinden de istifade edilmesi planlanacaktır. Polis ve özel güvenlik elemanlarının sevk ve idaresiyle kamu kurum ve kuruluşlarının kullanılmasında jandarma komutanlıkları ve karargahlarından azami istifade edilecektir. Planın bölge hasar kontrol ekine uygun olarak hasar kontrol birlikleri teşkil edilecek. Bu birlikler yangın söndürme, ağır kurtarma ve enkaz kaldırma, hafif kurtarma ve işçi, sıhhi ilk yardım ve tahliye, mühimmat imha ve NBC temizleme timlerinden oluşacaktır. Hasar kontrol birliklerinin teşkilinde planın ekinde belirtilen kamu kurum ve kuruluşlarına ait iş makinelerinden azami istifade edilecektir. Planın istihbarat ekinde belirtilen stratejik ve ekonomik tesislerin emniyetiyle ilgili alınan tedbirler gözden geçirilecek ve alınması gereken ilave tedbirler belirlenerek hazırlıklar tamamlanacaktır. Cezaevlerinin kapasite ve doluluk oranları tespit edilecek, gözaltına alınan ve tutuklananların emniyet ve muhafazası için gerekli planlama yapılacaktır. 52. Zırhlı Tümen Komutanlığı'nca Hasdal Kışlası'nda, 2. Zırhlı Tugay Komutanlığı'nca Maltepe Kışlası'nda, 1. Piyade Tugay Komutanlığı'nca Sakarya Kışlası'nda ceza ve tutuk evi açılacaktır. Birliklerce sorumluluk bölgelerinde sivil kıyafetli kadro tatbikatları icra edilecektir.
Sorumluluk bölgeleri itibariyle halen konuşlu bulundukları kışlaların dışında konuşlandırılacak birliklerin kalacağı bina ve tesislerde iskan ve iaşe için gerekli hazırlıklar tamamlanacaktır. Planın istihbarat ekinde yer alan görevde kalması sakıncalı olan kamu kurum ve kuruluşları yöneticileri, bunların yerine atanacak asker ve sivil şahıslar ile kamu kurum ve kuruluşlarının imkan ve kabiliyetlerini içeren bilgiler güncelleştirilecektir. Sıkıyönetim bildirileri güncelleştirilerek yayımlanmaya hazır hale getirilecek, basın ve halkla ilişkiler merkezinde çalışacak personel ile basın sözcülerine gerekli eğitim verilecektir. İkinci safha görev yerlerine intikal ve harekatın icrası safhasıdır. Bu safhada birlikler teşkilatlanmalarını tamamlamış olarak görev yerlerine intikal edeceklerdir. 15. Kolordu Karargahı Selimiye'ye intikal edecek, burada faaliyete geçecektir. Vatandaşın can ve mal güvenliği süratle teminat altına alınacak, bölgede asayiş ve emniyet tesis edilecektir. Kritik bölgeler ve mukavemet etmesi beklenen kişiler kontrol altına alınacak, her türlü mukavemet kesin bir kararlılıkla kırılacaktır. Planın istihbarat ekinde yer alan, kuruluş amaçları dışında çalışan veya faaliyetlere devam etmesine sakınca görülen dernek, sendika ve meslek kuruluşlarıyla bunların yan örgütlerin faaliyetleri üst komutanlık emirleri doğrultusunda durdurulacaktır. Geçmişte irticai ve yıkıcı ve bölücü faaliyetlere katıldığı tespit edilen şahıslar gözaltına alınacaktır. İrticai, yıkıcı ve bölücü faaliyetleri desteklediği bilinen, sıkıyönetim bildirilerine uymayan, çeşitli yolsuzlukla adı karışmış kamu personeli yerine güvenilir, liyakatli, sivil veya emekli olmuş asker personel görevlendirilecektir. Yağma, talan, gasp ve milli serveti tahrip gibi olaylarda ikazlara uymayanlara karşı İç Hizmet Kanunu ve yönetmeliğinde belirtilen yetkilere göre silah kullanılarak devlet otoritesi tesis ve idame ettirilecektir. Halkın günlük yaşantısının gereği olan su, elektrik, gaz, sağlık ve ulaşım gibi hizmetler ile kitle taşımacılığı yapan kamu teşekküllerinin faaliyetleri Sıkıyönetim Tali Bölge Komutanlıkları ve İdari Destek Harekat Merkezlerince kontrol edilecek, hizmetlerin kesintisiz sürdürülmesi sağlanacaktır. Halkın ihtiyaçlarını karşılamada silahlı kuvvetlerle kamu kurum ve kuruluşların tüm imkanları kullanılacaktır. Sokağa çıkma yasağı ilanı halinde halkın temel ihtiyaçlarının karşılanması için tali bölge komutanlıklarınca gerekli tedbirler alınacaktır. Sağlık hizmetlerinin aksatılmadan sürdürülmesi sağlanacak. Bölgedeki 252 hastane ile 307 ambulansın yanı sıra halk sağlığı için gerektiğinde askeri imkanlardan da yararlanılacaktır. Hava, deniz ve demir yolları ile liman, terminal ve istasyonlar kontrol altına alınacak. Üniversite, fakülte ve orta derece okullar ile öğrenci yurtlarının güvenlik ve kontrollerine titizlikle devam edilecektir.
Valilik, belediye başkanlığı, televizyon stüdyosu, radyo evleri gibi binaların emniyeti sağlanacak, giriş ve çıkışlar kontrol altına alınacaktır. Planın istihbarat ekinde belirtilen irticai, yıkıcı ve bölücü örgütleri desteklediği bilinen yayın organlarının yayımı ve dağıtımı durdurulacaktır. Koordinasyonla ilgili hususları arz ediyorum. Sıkıyönetim Tali Bölge Komutanlıkları, sorumluluk bölgelerine ait bilgileri karşılıklı olarak koordine etmek suretiyle güncel halde bulunduracaklardır. Emniyet ve özel şirketlere ait 15 helikopter Kolordu kontrolünde görev yapacaktır. Tali bölge komutanlıkları kendi bölge sınırları içerisindeki faaliyetleriyle ilgili olarak mülki makamlar ve kamu kurum ve kuruluşlarıyla koordinasyon yetkisine sahiptir. Basın açıklamaları Kolordu Basın Bilgi Merkezi tarafından yapılacak, yetkisiz personelce basına bilgi verilmeyecektir. Toplumsal olaylarda faillerin tespiti için polis ve jandarmanın arşivleriyle kamera ve fotoğraf hizmetlerinden azami istifade planlanacaktır. Sıkıyönetim uygulamaları esnasında suçsuz kişilerin zarar görmemesi için gerekli hassasiyet gösterilecek ve gereksiz yasaklamalara gidilmeyecektir. Sıkıyönetim faaliyetleri üstün bir disiplin anlayışı ve vatanseverlik duygusuyla icra edecek, personelin disiplinsiz davranışlarına müsaade edilmeyecektir. Komutanım, şimdi de Kolordu Karargahı'nın sıkıyönetim karargahı olarak teşkilatlanması hakkında özet bilgi arz edeceğim. 15. Kolordu Karargahı'nın mevcut teşkilatı perdede sunulmuştur. Kolordu Karargahı'nda 56 subay, 28 astsubay, 22 sivil memur, 18 erbaş ve er görev yapmaktadır. Planın hazırlık ve teşkilatlanma safhasında Kolordu Karargahı'nda görevli tüm personel sıkıyönetim karargahında görev alacak şekilde Kolordu Karargahı perde sunulan sıkıyönetim karargahı şeklinde teşkilatlanacaktır. Adli müşavirlik, askeri savcılık ve askeri mahkemede görev yapacak personel halen Kolordu Karargahı'nda görevli hakim ve savcılardan sağlanacak ve kurulacak sıkıyönetim mahkemeleri sayısına göre personel takviyesi gerekecektir. Sıkıyönetim kadrosundaki Genel Sekreterlik Kolordu Genel Sekreterliğince, Bilgi Toplama Şubesi Kolordu İstihbarat ve İstihbarata Karşı Koyma Şube Müdürlüğü'nce, Asayiş Şube Kolordu Harekat ve Eğitim Şube Müdürlüğü'nce, Sivil İşler ve Personel Şubeleri Kolordu Personel Şube Müdürlüğü'nce, Lojistik Şube ve İdari Destek Harekat Merkezi Kolordu Lojistik Şube Müdürlüğü'nce, MEPS Şube Kolordu MEPS Şube Müdürlüğü'nce teşkil edilecektir. Ayrıca sıkıyönetim karargahında perde sunulan kurum ve kuruluşların temsilcileri görev yapacaktır. Komutanım, tehdit değerlendirmesine göre ihtiyaç duyulan 3 mekanize piyade ve 1 zırhlı tugayın verilmemesi durumunda ilave olarak şu tedbirler alınacaktır. Tali bölge komutanlıklarınca aynı anda tüm bölgede değil, ihtiyaç duyulan yer ve zamanda operasyonlar icra edilecek.
Tali bölge komutanlıklarına birbirlerini takviye görev verilecek. Üst komutanlık emirleri doğrultusunda komşu sıkı yönetim komutanlıklarıyla takviye protokolleri yapılacak. Muharebe destek ve muharebe hizmet destek birliklerine bölge sorumlulukları verilecek veya ihtiyat olarak görevlendirilecek. Bölgedeki kara, deniz ve hava kuvvetleriyle Jandarma Genel Komutanlığı birlik ve kurumlarının kuruluşundaki geri bölge emniyet görevlerinde kullanılmayan birlikler ihtiyat olarak görevlendirilecek. Doğal afet yardım görevlerinde daha çok sivil teşekküllerin imkanlarına yararlanılacak ve askeri birliklerle kolluk kuvvetleri emniyet ve asayiş görevlerinde kullanılacak. Toplumsal olayların önlenmesinde daha sert tedbirler alınacak ve sokağa çıkma yasağı gibi kısıtlamalar artırılacaktır. Planda iç tehdit açısından hassas olmayan bölgelere mevcut kolluk kuvvetleri dışında kuvvet tahsis edilmemiştir. Bu nedenle kuvvet tasarrufunda bulunabilecek bölge bulunmamaktadır. Sorumluluk bölgesinde herhangi bir değişikliğe bu kuvvetler verilmediği takdirde sorumluluk bölgesinde herhangi bir değişikliğe ihtiyaç olmadığı değerlendirilmektedir. Arz ederim.